Merhaba arkadaşlar, Catia'da yeni bir uygulamayla sizlerleyim. Ekranda gördüğünüz katı modeli birlikte çizeceğiz. Şimdi ben üst düzlemde bir çizim başlatarak öncelikle bir tane slot çizeceğim. Bunun bakın çapı, daha doğrusu yarı çapı 16 mm olarak verilmiş ve eksenler arası 72 mm'ymiş. Şimdi geliyorum, Start Mechanical Design diyorum. Buradan Part Design'a geçiş yaptım. XY plane'ine geldim. Bir çizim açtım. Sonra bakın dikdörtgen komutlarının altından Elongated Hole'ü aldım. Birinci noktam diyorum. İkinci noktam şöyle geldim bıraktım. Bakın yuva komutunda yarıçapı bana otomatik olarak veriyor zaten. Geldim 16 mm olarak girdim. Yine ölçülendirme komutumla geliyorum bu noktamla bu noktam arasını 72 mm olarak giriyorum. Ve şöyle birazcık bu kısmı zoomlayalım. Kontrol tuşuna basılı tutarak bu eksen çizgimi seçtim. Geldim. Burayı seçtim. Buradan dedim ki midpoint yap. Tam tanımlı hale getirmiş oldum sketch'imi. İçeride 16 mm çapında bir tane dairem varmış. Dolayısıyla şöyle circle komutunu aldım. Buraya geldim, bir tane daire oluşturdum. Ölçülendirme komutumla çapıma 16 mm, özür dilerim yarı çaptayız şu anda. Diameter'a çevirdim. Ölçümü 16 mm olarak giriyorum. Aynalamayı aldım. Şunu geldim horizontal'da öbür tarafa da aynaladım. Ve bunu orta düzlemden 10 mm olacak şekilde gelip katılacağım arkadaşlar. Buradan Exit Workbench'ten çıkıyorum. Geldim Path Definition'a. Mirror Extent diyorum. 10 mm'nin yarısını girmem lazım. 5 mm katıladım. Şimdi bakın yine şu bakış açısıyla bakıp şurada görünen şekli oluşturacağım arkadaşlar. Aslında yatık bir L harfi var. Bakın şu noktamdan başlayıp şöyle gelip şu profilimi oluşturacağım. Onun için geliyorum. Bakın ZX plane'inde bir çizim başlat diyorum. Ve şöyle geldim. Bu line'ımı tuttum. Project 3D element yap dedim. Kopyasını aldım. Profile komutunu kilitliyorum. Şöyle geldim. Orada görülen profilimi oluşturuyorum. Şöyle geldim, birleştirdim. Şu line'ımı tuttum. Bunu horizontal yap diyorum ve OK dedim. Şimdi ölçülerimize bakalım. Buradan buraya mesafem 12 mm. Buradan buraya 19 mm olarak verilmiş. Constraint komutunu alıyorum. Buradan buraya ölçüm 12 mm. Geldim bunu verdim. Aynı şekilde şurayı tuttum. 19 mm olarak giriyorum.
Bakın burada 15 milimetrelik ölçüm var. Onu hemen verelim. 15 milim diyorum. Şimdi ben bunu çizerken buradaki daireleri düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü benim bakış açım burası. Dolayısıyla bunu ben düz çizip radyusları sonradan vereceğim. Onun için 41 milimlik ölçüme ben artı 24 milim daha ekleyeceğim. Neden? Bu dıştaki çapım 48 milimetreymiş. Bakın şu kısımdan bahsediyorum. Şu ölçünün tamamını benim almam lazım. Dolayısıyla 41 artı 24 milimetre diyorum oraya. 65 milimetre olacak şekilde ölçümü veriyorum. Geldim buraya tuttum. Buraya kadar olan ölçüm 65 milim diyorum. Şimdi Quick Trim'i çalıştırdım. Şu dışarıda kalan kısmı buduyorum. Sketch'ten çıktım. Peki bunu ne kadar katılacağız? Bakın 48 milimetre. Buradan Path Definition'a giriyorum. Aynı şekilde yine Mirror Extend yapsın. Fakat 48 bölü 2 yapsın. Geldim buradan onay verdim. Şimdi buradaki dairemi çap 48 demiştim. Dolayısıyla 24 milimlik radyusum var her iki tarafta da. Edge Fillet komutunu çalıştırıyorum. Ölçüm 24 milimetre. Geldim bakın burayı seçtim. Şöyle parçamı çeviriyorum. Aynı şekilde burayı seçtim. Preview diyorum. Geldim. OK dedim. Onayladım. Oradaki deliğimizi oluşturalım arkadaşlar. Onu da isterseniz bakın hole komutunu kullanarak yapalım. Şöyle Sketch Based Feature'ın içerisinden hole komutunu kullanarak yapacağım. Bakın kontrol tuşuna basıyorum klavyeden. Buradaki yayımı seçtim. Hole komutu dedim. Yüzeyimi seçtim. Buradaki dairemin tam merkezine bir delik attı bana. Peki deliğimin çapı ne kadardı? 32 mm. Buradan diameter kısmına 32 mm olarak giriyorum. Depth demeyeceğim. Blind kısmından gelip up to next diyorum arkadaşlar. Bir sonrakine kadar kes, preview dedim, OK dedim. Oluşturmuş oldum. Şimdi şu köşelerde 2 milimlik radyuslarım varmış. Onları vereceğim. Buradan Dress Up Feature'ın içerisinden Edge Fillet komutunu çalıştırdım. Ölçüm 2 milim. Parçamı şöyle çeviriyorum. Birazcık zoomluyorum o kısma. Şunu tuttum. 2 milimlik radyusumu oraya vermiş oldum. Buradan gelip izometrik olarak bakıyorum. Eksik ne kaldı? Hemen oluşturalım. 16 milim ölçüsünde şurada bir feederim var arkadaşlar. Dolayısıyla geliyorum yine ZX plane'inde bir çizim başlat diyorum. Şöyle profile komutunu alıp rastgele şöyle çekiyorum.
Şu iki noktamı tuttum. Buradan geldim. Coincidence yap dedim. Okeyledim. Aynı şekilde şu iki noktamı tuttum. Buradan geldim. Coincidence yap dedim. Bunu da aynı şekilde onayladım. Sketch'ten çıkıyorum. Burada Solid Combine'in içerisinde Stiffener komutum vardı benim. Ölçümü 16 milim girdim. Geldim buradan onay verdim. Şimdi katı modele baktığım zaman şu üstte kalan çıkıntıyı oluşturalım arkadaşlar. Buradan buraya ölçüm 15 milim. Üst yüzeye kadar 19 milimetre verilmiş. Dolayısıyla şurada kalan mesafem 4 milimetre. Onun için bu yüzeye gelip bir çizim başlatıyorum. Şu içerideki dairemi öncelikle Project 3D Element'te kopyasını alıyorum. Circle komutumla rastgele bir yere bir tane daire çiziyorum. Çapım 48 mm olacak. Onayladım. Kontrol tuşuna basılı tutarak bu merkezimi ve bu dairemi seçiyorum. Buradan geldim. Concentricity dedim. Eş merkezli ilişkisi. Onayladım. Sketch'ten çıkıyorum. Buradan Path Definition diyorum. Yukarıya doğru ne kadar demiştik? 4 mm. Oradaki çıkıntıyı da oluşturmuş oldum. Şöyle gelip buradaki plane'lerimi sağ klik yapıp gizliyorum arkadaşlar. Ve herhangi bir eksikliğim de yok katı modelimde. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi de unutmayın. Sonraki videolarımda görüşmek üzere.